Pandemi nedeniyle 2 yıldır düzenlenemeyen Met Gala, bu yıl Amerika'da bir moda antolojisi temasıyla görkemli bir dönüş yaptı. New York'taki Metropolitan Sanat Müzesi'nin Kostüm Enstitüsü'ne yardım için düzenlediği iki etkinlikte 33 milyon 700 bin dolar değerinde bağış toplandı. Moda, müzik, spor gibi birçok sektörden 400'ün üstünde konuğun katıldığı Met Gala'nın etkileri sürüyor. Doğumu yaklaştığı için etkinliğe katılamayan Rihanna, şarkıcıyı temsilen özel olarak yapılan mermer heykelin fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaştı. Pop yıldızı heykelini oldukça komik ve gösterişli buldu. Met Gala 2021'de baştan aşağı simsiyah bir kostümle boy gösteren popüler kültür ikonu Kim Kardashian, bu yıl tamamen farklı bir imaj çizerek tüm dikkatleri üzerine çekti. Marilyn Monroe'nun 1962'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John F. Kennedy'ye "İyi ki doğdun Bay Başkan" şarkısını söylediği sırada giydiği ikonik elbisenin orijinaliyle katılan ünlü yıldız, elbiseyi giyebilmek için 2 ayda 7 kilo verdi. Riverdale dizisinin 25 yaşındaki yıldızı Lili Reinhart yeni bir tartışmayı başlatmış gibi görünüyor. Oyuncu Kardashian'ın elbiseye girebilmek için 2 ayda 7 kilo verdiği yönündeki haberle ilgili sosyal medya hesabından "Lütfen bu aptal, zararlı ve imajını vücudu üzerinden döndüren ünlüleri desteklemeyi bırakın" mesajını paylaştı. Kim Kardashian'ın kız kardeşi Kylie Jenner da sosyal medya kullanıcılarının gözünden kaçmadı. Beyaz gelinliği, şapkası ve eldivenleriyle dikkat çeken Jenner eleştirilerin hedefi oldu. Met Gala'nın en ses getiren elbisesi ise bu yılki sunuculardan oyuncu Ryan Reynolds'ın eşi aktris Blake Lively'ye aitti. Kırmızı halıda kabarık etekli elbisesiyle poz veren Lively, görevlilerin yardımıyla eteğinin üzerindeki kurdeleyi açtırınca mavi ağırlıklı rengi olan bir başka kıyafet ortaya çıktı.
Geldi bir kara duman dağların arasına, dağların
Gurbetluk, Kara Duman, Ordu'nun Işıkları.
Akşam oldu yanayı da ordunun ışıkları, hiç aklımdan çıkmayı da yarın konuştukları.
Karadeniz müziğinin sevilen ismi Resul Dindar, Sevdamla Dalgalan Karadeniz başlıklı konseriyle İş Sanat sahnesinde müzikseverlerle buluştu.
Can çıktı boğazımdan, aşağı yutulur.
Kendimizi özlemiştik. Biraz hasret giderdik. Duyguluydu. Birbirimizi özlemişiz. Hemen özlemişiz ne kadar kısa zamanda. <laughs> Yani güzel bir repertuardı. Umarım herkes memnun olur, beğenir. Birkaç yeni bir şey ekledim daha önce söylemediğim. Mesela Fuat Sakan'ın okuduğu Kız ne ağlaysın, annen kesilsin sana benim repertuarımda olan değil. Aslında Fuat Sakan'dan ve Kazım Koyuncu'dan dinlediğimiz bir şarkıydı. Bugün onu söylemek istedim. Benim repertuarımda vardı ama öyle bir göz gezdirirken dedim bu farklı olur. Sonra Gurbetlik isminde bir şarkı vardı. O da bir grubun şarkısıydı. Benden sonra seslendirmişlerdi. Karmati'nin. Onu da bugün söyledim.
Kadifeden elbisem giydim da boyu goldi.
Artvin, Samsun, Zonguldak, Rize gibi şehirlerin sevilen şarkıları rock ve pop altyapısıyla harmanlanarak hem hareketli hem de slow parçalar konserde bir araya getirildi.
Kurun ateşi kurun, kazan dibi kaynasın. Kurun ateşi kurun, kazan.
Repertuar Karadeniz'den hani Artvin'den başlayıp elimden geldiğince süre zarfı içerisinde yani Zonguldak'a kadar ne kadar elimden geldiyse o kadar repertuardan şarkılara bölgeye göre yer vermeye çalıştım. İşte Rize, Trabzon, Gümüşhane, Giresun, Samsun, Ordu, Torul, Artvin gibi devam etti. Öyle hatta Çamlıhemşin yöresi, Hemşin yöresi, Pazar. Zengin bir repertuardı. Karadeniz'i kapsayan, süre zarfında kapsayabilecek kadar böyle bir şeyler yaptık.
Konser, İş Sanat'ın YouTube hesabından izlenebilir.
Olmaz, çeksin uşakları, yayla horonsuz olmaz, yayla horonsuz olmaz da yayla horonsuz olmaz.
Evet, ben Ayhan Işık.
Evlenmemek için 2 sene mücadele ettim.
Demek 2 senedir tanışıyorsunuz.
Ama seni gördükten sonra asıl kimi sevdiğimi anladım.
İçimizden birinin bir sene orada kalması icap ediyor. Avustralya'da bir sene. İkimizden biri kalacak ha? Hı hı. Kura çekelim. Oldu.
Genel Sanat Yönetmenliğini Hüseyin Başkadem'in üstlendiği Afyonkarahisar Klasik Müzik Festivali 21. yaşını kutluyor.
Biz 2021 yılı Kültür ve Turizm Bakanlığı özel ödülünü 23 Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın makamında Kültür Bakanımız ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'ın elinden aldık. Bu Afyon için kültür sanat alanında çok büyük bir ödül ve ülkemizin de Anadolu'ya bakışını, devletimizin bizi onurlandırmasının en büyük ödülüdür. Bundan cesaret alarak bu seneki festivalimizi daha nitelikli hale getirmeye başladık. Kültür Bakanlığımız, Afyon Valiliğimiz ve Afyon Belediye'mizin destekleriyle güzel bir festival yapmaya çalıştık.
18 yıldır Çek Cumhuriyeti ile ortak projeler yapan festival, bu yılda Afyonlulara müzik ziyafeti sunacak.
Biz 18 yıldır Çek Cumhuriyeti ile ortak projeler yapıyoruz. Bu yılda 9 konser gerçekleşecek festivalde. Bu konserlerden 3 tanesi Dereçine kasabasında gerçekleşecek. 2 tanesi ise bizim artık son göz bebeğimiz Frig Vadisi'nde gerçekleşecek
Festivalin açılış konserinde ülkemizin en önemli kadın sanatçılarından Jülide Yalçın sahne alacak.
açılış konseri. Bu sene Afyon Klasik Müzik Festivali Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası tarafından yapılıyor ve ülkemizin en önemli kadın keman sanatçısı Sayın Jülide Yalçın'ın Vivaldi Dört Mevsimler eserini çalacağı renkli bir açılış yapıyoruz.
Festivalin gelenekselleşen okul söyleşileri bu yılda düzenleniyor.
Bu sene Artun Ünsal'dan Yalvaç Ural'a, Yavuz Ekinci'den Haydar Ergülen'e, edebiyatın değerli insanları, işte Engin Akın'dan Fethi İzan'a, Merih Akoğul'a, Mehmet Ömür'e, Bülent Özgören'e, Ferit Yantur'a uzanan çok geniş yelpazeli okul söyleşilerimiz ve bunların ötesinde ise 2 tane sergimiz var.
Hey, you! Oh, I know what it is. You're afraid because I'm the big bad wolf, the villain of every story.
Açılış hafta sonunda 24 milyon dolar hasılatla Amerika Birleşik Devletleri gişesine zirveden giriş yapan DreamWorks'ün yeni animasyonu Kim Demiş Kötüyüz diye ikinci hafta sonunda elde ettiği 16 milyon 100 bin dolarla ilk sıradaki yerini korudu.
Well, I'm tired of being an outcast. Maybe I don't want to be a what? To be anything more than criminals.
Amerika Birleşik Devletleri'nde toplamda 44 milyon 400 bin hasılata ulaşan filmin global gişesi 119 milyon 400 bin dolar oldu.
But these are the cards we've been dealt. We might as well play them. You
Vizyondaki dördüncü hafta sonunu geride bırakan Kirpi Sonic 2, 11 milyon 400 bin dolar hasılatla ikinci sıradaki yerini kimseye kaptırmazken, film, Amerika Birleşik Devletleri'nde toplamda 160 milyon 900 bin dolar hasılata ulaşarak ilk filmin elde ettiği 148 milyon hasılatı geçmeyi başardı.
Oh, great, the Winter Soldier.
Bir önceki hafta sonuna göre yine yerini koruyan bir başka filmse, hafta sonunda elde ettiği 8 milyon 300 bin dolar hasılatla Fantastik Canavarlar, Dumbledore'un Sırları oldu. Filmin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki toplam gişesi 79 milyon 500 bin, globaldeki gişe ise 329 milyon 500 bin dolar olarak kayıtlara geçti. Gösterimdeki 3. hafta sonunu geride bırakan Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırları 28.822 seyirciyi sinema salonlarına çekerek Türkiye gişesinde liderliğini sürdürdü. Beyaz Perde yolculuğunda 4. haftasında olan Kirpi Sonic 2, 24.438 seyirciyle Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırlarını takip ederken film 500.000 barajına bir adım daha yaklaşarak toplamda 467.000 kişiye ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri gişesinin galibi Kim Demiş Kötüyüz diye ise Türkiye gişesine 20.329 seyirciyle 3. sıradan giriş yaptı.
Allah'ın günü kan tükürür. Tükürür ha tükürür. Puh, puh, puh.
Seni sevdim ulan. Sevdim be. Esir aşkın oldum. Ne istedinse yaptım, hatalar işledim.
They've sent us a message that they can take whatever they want. But we will send them.
Sinema tarihinin en çok izlenen yapımı 2009 tarihli Avatar'ın devam filmi Avatar: Suyun Yolundan ilk resmi görseller paylaşıldı. Oyuncu kadrosunda Zoe Saldana, Kate Winslet, Sam Worthington gibi isimlerin yer aldığı James Cameron imzalı yapım 13 yıllık aranın ardından 16 Aralık'ta sinema severlerle buluşacak.
Lady Gaga'nın uzun zamandır beklenen yeni şarkısı Hold My Hand yayınlandı. 36 yaşındaki Grammy ve Oscar ödüllü sanatçının yeni parçası 27 Mayıs'ta vizyona girecek olan, başrollerinde Tom Cruise ve Miles Teller'ın yer aldığı Top Gun Maverick'te de yer alıyor.
Blue had a baby, that's impossible.
Hey, girl.
Jurassic Park'ın sevilen karakterlerine hayat veren Laura Dern ve Sam Neill'ın Jurassic evrenine geri döndüğü Jurassic World Hakimiyet'ten yeni fragman yayınlandı.
I'm gonna get her back.
İnsanlıkla dinozorlar arasındaki hakim tür olma ve hayatta kalma savaşını konu alan serinin ilk halkasının yönetmeni Colin Trevorrow'un yeniden yönetmen koltuğuna oturduğu 3. film 10 Haziran'dan itibaren salonlardaki yerini alacak.
Дві валізи, все минуле, далі go-go. Ти за кермом невідомий, всі
Rusya'ya karşı savaşmak için orduya katılan Ukraynalı rock grubu Antytila'nın Ed Sheeran'la düet yaptığı Two Step şarkısının klibi grubun YouTube kanalından yayınlandı.
Замутим, ніхто не вийде із води сухим.
Grubun solisti Taras Topolya'nın askeri üniformayla görüldüğü, geliri Ukrayna halkına yardım etmek için bağışlanacak olan klip 2 milyon 300 binden fazla görüntülendi.
Two stepping with a woman I love. Night, yeah. All we need is us to go all night.
Ünlü fotoğrafçılığını bir meslek haline getiren ve paparazzi tanımının doğmasında büyük rol oynayan Ron Galella, kalp yetmezliği sebebiyle 91 yaşında yaşamını yitirdi. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü First Lady'si Jacqueline Kennedy Onassis'i takip ederek çektiği fotoğraflarıyla bilinen Galella, kariyeri boyunca Marlon Brando, Elizabeth Taylor, Sophia Loren gibi birçok ikonik ismi objektifiyle ölümsüzleştirmişti.
Kan, keder, gözyaşı ve ümit, her şeye rağmen yaşamak inadına vazgeçmiyor sızım sızım sızlarken. Kaç bin yıllık bir Kıyımdır bu. Nasıl direniyor insan hala? Gerçekten ümit var mı? Ah bunca günahlar var sen bırakma ellerimi, bari sen yapma. Şimdi her zamandan daha fazla sarılmalıyız aşka. Yanıyor dünya, sonumuz yakın. Gel bütün gücünle kalbime tutun. Ağlıyor dünya, halimiz hazin. Sevişmeliyiz aşkta, yoksa yoksun, yokuz.